Evet, herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kendimi göstermedim ama şöyle çok güzel bir doğayı göstermek istiyorum. A- e, Almanya'da bu tarafını çok beğendik. Böyle e, küçük küçük evler. Halamların olduğu muhit de çok iyi bir muhit. E, Al- Almanya'nın olduğu en iyi yerlerden birisi. Bakar mısınız ne kadar güzel evleri var. İnsanlar sabah yürüyüşlerinde soğuk olmasına rağmen direkt size buraları göstermek istedim. Daha güzel yerler bugün gezeceğiz inşallah. Ee, nerelere gideceğiz bilmiyoruz. Sizi de beraberimizde götüreceğiz inşallah. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayacağız ama hazırlarken çekmek istemiyorum. Çünkü sürekli çekiyorum. E, bugünkünü es geçelim arkadaşlar. Daha sonra inşallah yine çekeceğiz. Bugün biraz gezi turu olacak. Abi, gezme turları falan. İki günü aileye ayırdık. Daha sonra da e, turistik gezilere devam edeceğiz.
Evet, şimdi hazırlandık ve çıktık. Halamların evi bu tarafta. Burası aynı Hollanda modeli evler. O e, direkt evin içi apartmanın içerisine bakmıyor. Böyle dışarıya bakıyor. Hani herkesin evi şu bahçe alanına bakıyor. Şimdi Mülheim'a gideceğiz. Mülheim'de e, birkaç bir şey böyle. Aslında gezilerimiz yarın. Bugün dinlendik çünkü geceleyin yola çıktığımız için e, dinlenememiştik. Şimdi alışverişe gideceğiz. Halam öyle söyledi. Hani bence alışveriş işinizi halledin. Daha sonra da gezilerinizi yapacağız diye. Belçika, Hollanda, Amsterdam daha doğrusu. Oraya e, dün tüm organizasyonumuzu yaptık. E, Airbnb'den kiralayacaklarımızı kiraladık. Araç hallettik. Bugün de alışverişimizi yapacağız. Öyle yani. Şimdi halamın bu mahalle, şurası halamların ev. Ve buradan böyle çıktığınızda direkt e, çok güzel yeşillik var. Bakın bahçesinin güzelliğine bakar mısınız? Her çok güzel. Doğayı çok güzel korumuşlar. Herkese ait otoparkları var burada. Herkes kimsenin kimse kimsenin parkına park edemiyor burada. Bence en güzel biçim böyle. Keşke herkes böyle olsa her yerde. Şimdi halamın arabasına binip e, Mülheim'a geçeceğiz.
Evet, şimdi Avrupa'nın en büyük outlet yerindeyiz. Esprit diye bir marka ve burada sadece e, Ratingen tarafında, Duisburg'da e, Esprit'in en büyük outlet yeri. Almanya'da olanlar kesinlikle buraya gelmeli çünkü buraya Belçika'dan, Hollanda'dan, e, Hol- Amsterdam taraflarından ya da İsviçre'den herkes buraya e, Esprit'in outlet yerine geliyor. Sizler de kesinlikle buraya gelin. E, şöyle bugün bir alışveriş videosu olacak. Ben biliyorsunuz alışverişi çok sevdiğim için
Ailem de alışverişi çok sevdiği için size en ucuz yerleri gösteriyoruz. Her neredeyseniz kesinlikle buraya e, iki ayda bir de olsa muhakkak gelin. Çok güzel ürünler, çok uygun fiyatlara. Haydi geçelim.
yüzde yetmiş sayalım.
Evet, yüzde yetmiş indirim buradan. Şimdi alışveriş çantalarımızı alalım ve ilerleyelim. Evet, bakın şimdi montların güzelliğine ve yüzde yetmişte indirim varmış. Şu monta bayıldım. Gerçekten çok güzelmiş bu mont. Saatler, Espert'in saatleri, kazaklar. Çok güzel.
Burası şey gibi lan böyle.
Toptan e, indirim bir yerde olsa çok uygun fiyatları var. Evet, burada şöyle kot elbiseler. Bakar mısınız? Ne kadar güzelmiş bu. Böyle kotinik elbise tarzı. Tunik. yirmi beş euro. Ama çok hoşuma gitti. Böyle pantolonlar. Bunlar deri pantolon. Bayağı tarz. Şöyle yirmi beş euro. Ve her şey çok kaliteli. altı yüz lira.
Şimdi trafikteyiz. Ee, tam karşımızda birazdan gösteririm. Işıklardan geçince. Bir cami var. Çok güzel, çok şirin. Böyle cami görünce de mutlu oluyor insan. Hani böyle Türkiye'deymişsin gibi hissediyorsun. Ee, bu camide Diyanet yaptırmış. Hani e, gayet güzel bir cami. Tat, tatlı bir cami. Büyük sayılır, evet. Bakın şimdi şöyle şurada. Şuradan geçeceğiz şimdi. Evet. İsmi de çok güzel. Ayasofya. Ayasofya Camii'ymiş. Şu anda şeyden, demirlik parmaklıklardan pek görünmüyor olabilir ama. Cami burada.
Ayasofya var.
Ayasofya. Aynen.
Evet, şimdi namaz kılmaya geldik Ayasofya Camii'ne. İşte namazımızı kılıp daha sonra yine yolumuza devam edeceğiz. Evet, Action'a geldik şimdi. Çok güzel şeyler bakıyoruz. Bakın burada. Aa, bunlar kokular mı? Şu kokuları şöyle. Bunlar e, kaç euro? beş doksan beş.
Bu ne hala?
Bilmem.
Şey, em, fanus gibi şöyle bir şey. Ne kadar?
beş doksan beş.
beş doksan beş euro. Üstünde fanusu var.
Açamadım. Onu açamıyorum.
Şöyle.
Öyle şey.
Evet, şimdi Action'dayız da şöyle wasabili bir fıstık varmış. Burada farklı farklı şeyler var. Ee, bize farklı olan şeyleri halam da gösteriyor. Bak bu da farklı diye. Şimdi bir tane bunu denemek istiyoruz. Başka neler var? Ama bunun hala bu vegan mı?
Bakacağım bakacağım.
Hı hı, halam bir bakacak şimdi. Daha sonra böyle çok farklı şeyler bakıyoruz. Hani Türkiye'de olmayan. Aa bak mesela bunlar Türkiye'de yok ama bunun neli bilmiyorum. Onu bakacaklar halamlar. Sen ne yapıyorsun? Salih, onlardan e, boykotlar var mı? Hepsini almışsın kucağına.
Dev boy, dev boyut.
Hepsi dev. Tamam da dev boykota giriyor mu ona bak bir.
Evet.
Heh.
Giriyorlar.
<laughs> Giriyor.
Hepsi giriyor değil mi?
Bu da mı giriyor?
Hepsi giriyor.
Onu bilmiyorum ama öbürü geri geri geri.
Hep çocuğum yazık nasıl bıraktı ya.
Neyse ben de Bounty alırım.
<laughs> Bounty.
Bir tane Bounty.
Evet, şimdi burada normalde biliyorsunuz namaz mağazalar falan yok. Şimdi kabinde namaz kıldık. Halam biz kabinde namaz kıldık. İlk defa kabinde de namaz kıldım ben. Evet. Şimdi T K Maxx'tayız. Ee, birkaç bir şeye bakmak istedik. Yarın e, şehir gezilerine başlıyoruz artık. Ee, şimdi
Tamam.
nelere bakalım? Valizlere bakın. Efsane valizler var. Ben valizde siyahı çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama. Renkli de güzel ama siyahçıyım ben. Şimdi ev eşyalarına bakacağız.
Evet.
Salih şimdi oyun oynuyor. Şuradan halkadan oyunları geçirmeden.
Çorba var içeride anne.
Bakın şimdi.
He. Ee, baksana balkondan çağır sen e, su böreği su fırına, fırına.
Hadi değdir. Değdir değdir.
Bir tepsinden su tamam. Bir de yeri zaman tamam.
Döndür.
Ah.
Tamam.
Ah.
Ne oldu?
Kaybettim.
Ha yap yap. Yap yap.
Şöyle devam edeyim.
Ha olur.
Zor bu oyun ya.
Değil mi?
Vallahi zor.
Uuu
Bize göster ama.
Evet arkadaşlar göstereceğim.
Hayır, bizi göster ama.
Arkadaşlar göstereceğim. Şu anda Deutschland'da Kaufland'a gidiyoruz. El ele.
Sanmasınlar ki hep alışverişte geziyoruz. Bir günümüzü alışveriş ayırdık, sonra hep gezeceğiz.
Hayır. Ya alışverişte değil sürekli. Yani şimdi şu, bu, buraya iki dakika bakınca e, tüm hayatımızı
He.
alışverişte sanmayın.
kimse göremez. Ha yani. Kimse göremez. O yüzden.
Bizi göstersene, ne yapacaklar?
Hadi bakalım al. Al.
Kaufland'a bakıp ne yapacaklar?
Al.
Beni göster.
Kaufland.
Benim güzelliğime baksınlar.
Dur, reklam vermeyelim değil mi?
Hadi ne yapıyorduk daha yeni Salih seninle?
Ne yapıyor? Zıplıyoruz. Lay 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 lay.
Söylüyorduk. Na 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 na.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Zaten anlamıyorlar. Evet, Aktüelde Kaufland'da yüzde yüz indirimli efsane bardaklar gördüm.
Aynen.
Evet arkadaşlar bakın. Diye dermişim.
Portakal sıkacağım.
Şöyle bir şey gördüm ama şıkır şıkır bakın. Kaufland'da olanlar gelsin ya da Almanya'da olanlar. Yerine düzgün koyalım. Almanlar düzgünlüğü sever. Türkler de sever ama Türklere acımıyoruz maşallah. Evet, şimdi yemek yiyoruz. Salih çeşme, anne halamın çeşmenigar çorbasını deniyor.
Çok güzel hakikaten. Hı hı.
Güzel değil mi? Börek yapmış, su böreği kendi elinde. Burada da balık bu şeyler var, fiş.
Mis mis.
Aynen öyle. Evet, şimdi evet, aldıklarımıza gelelim. Bunu nereden almıştık? Ee, Action'dan. Action'dan şöyle bir sehpa aldık. İkili. Halam bunu kızların odasına koymak istiyor. Orada böyle e, yatak değil de iki tane baza gibi, hani otur ya, koltuk gibi bir şey var. Onların arasına koyuyor. Misafir gelince kadınla erkekle oturmak hani istemeyenler için. Oraya böyle bir şey aldı. Hem kaldırabilirim. Küçük de yer kaplamasın diye. Daha sonra bunları şeyden aldık. E, Kaufland'dan şöyle bir çikolata aldı.
Hı hı.
Bilmiyorum ama bunu bir euroya aldı galiba, değil mi? bir euroydu.
Bir euro bile değil.
bir euro bile değil. yetmiş sente falan aldı. Daha sonra yine Kaufland'dan e, bu kayısılı galiba böyle bir e, kekli içi, içi kek galiba bunun, dışı çikolata kaplı bir şey.
Hmm.
Daha sonra <laughs> daha sonra daha sonra ha. Bu efsane bir şeymiş.
Waffle.
Bundan bundan bayağı götüreceğim.
İsviçre waffle'ı.
İsviçre waffle'ı. Bunu çok beğendim. En güzel diyebilirim. Yine e, böyle bir şey. Kaufland'dan. Burada poşet sıkıntısı var biliyorsun. Sonra Türk marketine gittik halamla. O camiye gitmiştik ya, o camide Türk marketinden Suriye ekmeği aldı halam.
Ne? Lavaş mı? Allah Allah.
Aynen. Şöyle iki, iki tane Suriye ekmeği almış.
Hmm.
Ve e, bu ne hala? Salam. Heh.
Sağ
Şöyle salam aldı. Bunlar Türkiye'nin salamlarından.
Biberli. Tabii.
Ama gerçekten buradaki ürünler hii, tavuk.
Onu onu bir koy balkona koyayım.
Ha, tavuk aldı. Şöyle yemek yaparız dedi.
Onu balkona yarın.
Unuttu. Aslında bugün su böreği açmış e, kendine bize.
Hmm.
Si, e, şey bunu da Action'dan Salih halamı hiç beğenmedim. <laughs> Gerçekten beğenmedim. Burada fazladan duruyor. Halam eve şöyle bir vazo aldı.
Şunu aldık bak.
Bunun üzerine beyaz e, saplı bir şey kullanacakmış.
Çok kötü tadı.
Çiçek koyacakmış.
Yani çok kötü değil de ben beğenmedim.
Hı hı. Sonra halamın süpürgesi var, Miele diye bir markanın. Onu başlık aldı. Olursa dedi. Olmazsa da iade edeceksin galiba.
Ama universal yazıyor orada.
Olursa iade etme hakkın var mı senin orada Action'da? He.
Yok, şöyle bir
Sonra halam yine Action'dan böyle bir bisküvi aldı. Bu bisküvi ne bilmiyorum ama ben bunu seviyorum dedi.
Kraker.
Ee, daha sonra da kraker mi?
Kraker, kraker. Hı.
Bu ne?
Wasabili e, fıstık.
Ee, fıstık.
Wasabili fıstık.
Bunu deneyeceğiz diye aldık. Bunu ben deneyecektim. Halam da hemen almış oradan arkamızdan wasabili fıstık.
Aha.
Ee, ve Şöyle bir kuru yemiş var bir şey aldı. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Baharatlı.
Kyoto stili karışık kuru yemiş. Şey, e, kuru çerez, kuru çerez, çerez ama.
Karışık mı? Acılı herhalde. Bu herhalde böyle çıtır çıtır olanlardan, kızartılmış çerezlerden.
He.
Böyle bir şey aldık. Ama şimdi şunun kurulumunu yapacağım.
Japon.
Size de göstereceğiz.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, Köln'e gidiyoruz. Köln'e mi gidiyorduk? Köln'e gidiyoruz. Salih'in kuzeni Beyza bizi aldı. E, onlarla beraber Köln'e geçiyoruz. Oradan sonra Frankfurt'a geçeceğiz. Daha sonra tekrardan Düsseldorf'a gelip Beyza'larla beraber e, Hollanda'ya, e, Amsterdam falan oraları gezeceğiz. Bir de Belçika'ya mı? Nereye gidecektik? Belçika'ya mı? Oraya geçeceğiz.
Böyle karşıdan karşıya geçerken Dom'u, Altstadt'ı görmek çok zevkli oluyor.
Ay çok güzel.
Hmm.
Bu karşıdaki e, Brücke'ye de Almanların inanışları var.
Hı.
Evlendikleri ya da böyle gerçek sevgilileri olduğu zaman onlarla gidip o köprüye kilit takarlar.
Ay biz de takalım mı?
Bu da aşklarının sonsuza kadar devam
Oydu benim planım.
Gerçekten
edeceği anlamına
Evet.
mi?
geliyor.
Benim planım oydu.
Ee, bu karşı dediğim gibi bu Altstadt dediğimiz yer. Burada hep böyle insanlar hafta sonları yürür, yemeklerini yer, şey yapar. Burada çok güzel yerler var.
Hı hı.
Böyle.
Güzel.
Beyza çok güzel bir yermiş burası.
Şimdi tam şehir merkezinden de geçeceğiz.
Çok güzel.
Şanslıyız.
Hı hı.
Bu karşı taraftan geçeceğimiz yol şurası. Ee, tam ışıklarda da duracağız. Sağ taraf buranın en ünlü e, Christmas marketi buraya kuruluyor.
Hı. Hı hı.
Burada buz pateni oluyor, yiyecekler oluyor.
Kalktı mı market?
Buranın adı Heumarkt.
Oyma.
Karşı taraf Köln'ün birası meşhurdur.
Hı hı.
Kölsch diye. Burada hep biracılar falan var.
Hmm.
O market kapandı mı?
Market kapalı.
Kapanmıştır.
Bak.
Şeyde de varmış. Düsseldorf'ta da varmış. Bir tane dönme dolap varmış orada da.
Evet.
Kaldırıyorlarmış onu.
Kaldırıyorlar. Sadece Christmas zamanında konuluyor onlar.
Hı hı. Aynen.
Şimdi tam Köln'ün merkezindeki caddelerden birinden geçiyoruz. İleride de burası Heumarkt, bir sonraki durak Neumarkt.
Hı.
Neumarkt'ta da alışveriş yerleri var. Bu ünlü T K Maxx, Piken, Klombo hepsi burada.
Hı. Hı hı hı. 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 Güzel.
Evet Salih Bey, şu an neredeyiz?
Evet, şu an Köln'deyiz. Köln Dom'dayız merkezde.
Hı hı.
Ee, burada buranın en meşhur buranın en meşhur kilise mi diyorlar artık, e, katedral mi diyorlar bilmiyorum.
Hı hı.
Burası Köln'ün ana simgesi.
Hı hı.
Çok yüksek bir bina. Her yerden görülüyor. Ee, içeriye de şimdi birazdan gireceğiz. Açıksa eğer.
Sanki dışı böyle kirlenmiş gibi değil mi?
Kirlenmiş gibi <laughs> ama aslında şey, onun mimarisi o şekilde. Gotik böyle biraz,
Ama neden biliyor musun? Dışı çok mavi ya, o belli oluyor. Beyaz olsaydı belli olmazdı bence.
yani biraz karanlık ve kasvetli bir bina. Baktığında uzaktan böyle şey korkutucu, ürkütücü bir bina gibi duruyor değil mi? Sana da öyle geliyor mu?
Hmm, evet bana da öyle geldi.
O, o şekilde ama e, bayağı bir ünlü bir yer burası.
Hı hı.
Biraz da şeye, şeyi andırıyor. Hani böyle Orta Çağ Avrupası.
Aynen.
Orta Çağ Avrupa'sını andırıyor.
Anam.
Burayı gezdikten sonra ne yapacağız? Önce arkadan Ren Nehri var. Ren Nehri'nin kenarına gideriz.
Hı hı.
Orada biraz yürüyüş yaparız. Ondan sonra şu sağ tarafta e, Köln'ün ana caddeleri varmış. Böyle e, meşhur caddeleri varmış. Oraları gezeriz. Zaten süremiz biter.
Hadi gidelim. Evet, gerçekten burada e, Türkiye'deki gibi adım başı şey yok böyle e, bir tarih, bir koku yok. Ama e, mimarileri çok daha farklı. E, o bizim çok dikkatimizi çekti. Mesela buraya yeni bir ev yapıldığında normal e, no, böyle modern bir ev yapılmıyor. Daha mimarik bir evler yapılıyor. O benim çok hoşuma gitti. E, keşke Türkiye'de de öyle olsaydı. Yeni evlerde mimari açıdan daha e, dış görünüşü daha hoş olsaydı diye düşünüyorum.
Çok güzel bir mimari ya. Değil mi?
Aynen.
Adamlar nasıl yapmışlar bunları böyle ya?
Gerçekten tek tek işçilik var burada ya.
İşçilik mükemmel ya.
Şuna bakar mısınız?
Sümeyye yine buldu şeyleri, tab- tabak çanak <laughs> restoranları, Instagram.
<laughs> Instagram'a video çekiyorum. Ama kocaman şu an var ya bu soğukta beni bu kadar büyük bir sıcak içecek kurtarırdı.
Aynen. Ee, o anca paklar değil mi seni? Aynen.
Çok sıcak. Dışarısı çok soğuk, buz gibi.
Çok çok soğuk.
Kendimizi A V M yaptık. Burada sokaklarda hep kokinalar var. Bakın bu da benim ayağım. Bu da Salih Bey'in ayağı. Ve burada da çok güzel vazolar var. Rengarenk laleler. Laleler benim en sevdiğim çiçeklerden bir diğeridir. Kocam duyurulur. Şu vazolar da çok hoşmuş. Çok güzel. Sokakta giderken sizlere bunları çekiyorum. Bura kesin bir e, hotel. Bilmiyorum. Olabilir. Çok güzel şeyler var. Aa, aa çanta da güzel değil. Bu da güzel değil. Beğenmedim. Ne biçim çanta be? Ama bu çok güzelmiş.
Aşkım.
Salih bana bu çantayı alır mısın?
Yok, burası Köln, burada pahalı olur.
<laughs> Salih, Salih bu çanta var çok pahalı. Baksana iki bin euro.
Evet.
Evet şimdi acıktık. Aldi'ye geldik ve buradan birkaç bir şeye bakacağız. Ee, Aldi'de şimdi burada yumurta bayramı geliyormuş galiba ve yumurtaları bu şekilde süs... Bir konuşuyorum. O da benim sözümü kesiyor, görüyorsunuz.
Böyle <laughs> Aldi'de yumurta bayramı yaklaşıyor. Aman Aldi demişim.
Yumurta bayramı ne ya?
Almanya'da böyle yumurtalar var. Bakın süslü süslü. Şeyleri yumurta. Ama bunlar yeniyor, tamam mı? Süslemişler, dışını boyamışlar. Yumurta bayramı yaklaşıyor aşkım. Ne yumurtaydı, tavşan bayramı. <laughs> Acıktık, burada şimdi yemek yiyeceğiz. Evet bakın şimdi biz e, aslında yemiyoruz ama merak ettiğimiz için bakmak istedik. Burada böyle etler var. Bu ne eti ise üstünde bir hayvan var ama.
Bu şey işte. Dana kaburga. Şey, e, sırt sırt.
Dana kapı. Bakın nereden olduğu belli burada. Hani çok güzel bir işçi sistem.
Tabii tabii tabii.
Mesela burada farklı bir şey var. Ee, böyle farklı bir et, tamam mı? Bu löpet böyle satılıyormuş burada. Bunun ineğin tam olarak neresinden olduğunu yazıyor.
Dananın.
İneğin, dananın işte dana.
Evet, evet. Ama bunlar helal helal
Bakın bu da gördüğünüz gibi küçücük bir bölgeyi bile işaretlemişler.
şey yok burada. Helal damgası yok.
Tabii canım olmaz. Helal kesim nereden olsun? Öyle. Şimdi Aldi'de ilerliyoruz bakalım. Salih Bey neyi buluyoruz bize?
Tavuk alalım abi aslında. Tavukta bir sıkıntı yok.
Hayır varmış.
Niye?
Ay düzgün kesilmediği için helal kesimde. Chocolate. Canım sürekli chocolate çekiyor. Evet şimdi döner yemeye geldik. Ee, buranın ismini paylaşırım birazdan. Ee, tabii ki de gözüküyor. Bir futbolcunun galiba değil mi?
Evet. Mangal döner Lukas Podolski.
Hı hı. Şöyle çok güzel bir döner.
Kendisi şimdi Köln'de değil mi?
Galatasaray'da oynamış. Ha. Vay be. Şöyle çok güzel sosları da var. Bakın.
Evet evet.
Şöyle. Evet döner bu şekilde. Şimdi dönerimizi yiyeceğiz. Burada ayakta yeniyor maalesef ki oturaklar yok böyle. Döner güzel ama tadı çok lezzetli bence.
Güzel güzel hakikaten.
Ama Düsseldorf'ta yediğimiz daha güzel değil mi sanki? Ben mi öyle hissediyorum? Buram daha iyi.
Serdop'taki böyle yaprak gibi değildi ama.
Ama bu güzel. Bu tam döner, değil mi?
Bu tam Alman döneri.
Bu tam Alman döneri. Gerçekten güzel bakın.
Hmm.
Evet, şimdi metrodan indik. Ee, kuzenimizin okuluna doğru, üniversiteye doğru çıkıyoruz. Daha sonra da otobüse binip nereye gidiyoruz? Frankfurt'a gidiyoruz.
Frankfurt'ta otobüse bineceğiz.
Hı hı. Bakın burada metrolar bu şekilde. Eldivenleri kayboldu çocuğumun ya.
Eldiveni kaybettim.
Yazık, üzüldün, üşüdün mü? Bu merdiven nasıl bozulur?
Çalışmıyor.
Evet şimdi Köln Bonn Air, Airport, Airport'una geldik.
Hı hı.
Öyle okuyor. Yani otobüse bineceğiz ve buradan da Frankfurt'a gidiyoruz. Bir ülkeyi <laughs> yedi günde gezmek ve artı iki ülke. Helal bize. Dostum.
Ya?
Kardeş ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor? Eldivenini kaybetti yazık çocuğum.
Şey, eldiveni kaybettim, mutsuzum ama bir de atkım çok kötü duruyor.
Nazar ettiler.
Ama burada inmeyeceğiz, bir altta ineceğiz herhalde.
Hadi bas.
Bir altta ineceğiz.
Pardon. Sorry.
Yorgunuz.
Argınız.
Argınız.
Hani otobüs yok burada.
<laughs> Aç değiliz ama.
Otobüs yok. Şimdi ne yapıyorsun?
Burada e, havaalanında <laughs> ya burada Almanya'da her şey çok fazla. Yani bir şey çok fazla koyuyorlar her şeyi. Sadece bu cam bizi kırılır mı kız?
Korkma korkma.
Evet, şimdi biz e, Salih'in arkadaşlarının evine geldik. Çok güzel, çok tatlı bir evleri var. E, bize de masa kurmuşlar. Şimdi yavaş yavaş hala kuruyorlar. Bizi e, otogardan aldılar. Bayağı yirmi otuz kilometrelik bir yoldan aldılar.
Hmm, sağ olsunlar.
Çok teşekkür ederiz onlara da buradan. Her gittiğimiz evde bizi alıyorlar, bırakıyorlar.
Teşekkür ederim.
E, şimdi de yemek yiyeceğiz. Çok güzel, bir de güzel bir haber aldık. <laughs> E, bebişleri oluyormuş. Onlar da hani gerçekten hayırlı evlat olsun. Şimdi masayı da kurmuş. O yüzden hamile bir kadın kurduğu için laf yok. Çok güzel sofralar da kurmuş. Antepli olduğu için onun da burada e, ne yapmıştı?
Ne?
Ne o köfte?
Şey köfte. İçli, içli köfte.
İçli köfte. Efsane bir içli köftesi var. Bakın göstereyim size. Şekli, yani çok güzel duruyor. Sofra bu şekilde. Şimdi pilav falan koydular. İç, içli köfteyi koydular. Evi de çok tatlı. Maşallah. Salih Bey nasılsınız?
İyiyiz vallahi, yor- biraz yorgunuz.
Yol yorgunu Salih. Kıyamam.
Yemeğimizi yiyelim, ondan sonra güzel bir otururuz.
Ay, çay falan içeceğiz.
Aynen, aynen.
Bayağı güzel bir yer. Bakın sofrayı da şimdi buraya hazırladık. Yemeğimizi yiyip artık dinleneceğiz.
Evet.
Hı, yoğurtlar da geldi. Evet, yine bir Almancının şeyindeyiz, evindeyiz. Bakın bir sürü abur cubur koymuşlar. Almanya'dan izleyenler varsa bilirler bu çikolataları. Böyle farklı farklı her çeşit, şunlar çok farklı duruyor. Bunları merak ediyorum. Beğendiklerimizden Türkiye'ye de götürmek istiyoruz açıkçası. Şimdi de Uno oynayacağız hep beraber. Salih, bunların içinden en çok hangisini beğendin?
Şu.
Antep fıstığı mı? O kadar çikolatanın içinde. Ve gerçekten o kadar güzel çikolatanın içinde bir tek onu mu beğendin?
Ama biz biz Antep fıstıkçısıyız.
Yalancı.
Ne olursa olsun.
Evdeki çikolataları ben mi yiyordum?
Ee, bak şimdi bak şöyle, yani hepsine bakamadım ama e, şu bana göre değil.
Bak nasıl susuyor. <laughs>
Hani kimse darılmaca gücenmece yok.
Şöyle bir şey, zencefilli bir şey.
Bu bana göre değil.
Hı.
Diğerlerine bakalım. Şu çok güzelmiş. Bunu unuttum.
Bakana kadar.
Şu güzelmiş. Başka da ne var? Şu güzelmiş.
Hangisi güzel? Ben hiçbirini size göstermiyorsun ama.
Şunları denemedim. Ne?
Salih kaç kilo almış biliyor musunuz? beş kilo.
Hadi ya. Kaç gündür?
Yok be, o kadar almadım. O kadar almadım ya, ne?
Belli, göbeğinden belli.
Veririm ben Türkiye'de.
Antep fıstığı vererek mi?
<laughs> Hadi usta yemezsem veririm.
Tamam.
Aynen. Bir deneyeyim de ondan sonra söyleyeyim.
Tamam.